Merhaba, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bir tane oyun var. Diye böyle bir tane oyun. Onu oynayacağız. Böyle kuşak diye bir tane oyun arkadaşlar. Kardeşim Osman'la birlikte oynayacağız. Değil mi Osman?
Ama beni bulamıyor. Şu an amacımız kafalardan kaçmak.
Evet. Böyle garip kafalar var. Osman bak çok
Ve eşyalar bulup onları öldürüyoruz.
Osman yanıma bak. Çok şanslıyım. Ne buldum?
Evet. Çok şanslı.
Levye buldum. Aha
Arkadaşlar, abimiz çok şanslı. Direkt şey buldu.
Tamam Osman, çok bağırma. Aha. Arkadaşlar böyle geri böyle büyük kafalarla kaçmaya çalışıyorum. Isırıyor bunlar. Isırmamaya çalışıyoruz kendimizi.
Köpekler bunlar.
Isırıyor, ısırıyor.
Bunlar işte köpekler.
Tamam Osman, bağırma. Bilmiyorum, ısırıyor arkadaşlar.
Ölmeyin arkadaşlar.
Evet, siz de oynayabilirsiniz. Biz bunu genelde bayağı oynuyoruz.
Ölürseniz eşyalar gidiyor.
Biz bunu bayağı oynuyoruz. Yani girerseniz belki karşılaşma şansınız oluyor.
Talha'yı bulamadım şu anda.
Aha. Geliyor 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 geliyor. Beni bulman lazım. Osman. Isırıyor bu. Isırdı ısırdı. Isırdı ısırdı. Isırıyor bu. Gel tamam.
Lan bir eşya buldum. Sen hemen de böyle bulamazsın ya.
Ben bayağı kaçırdım. Sen ne bulmuşsun? Sen sadece benim elimdeki levyeden mi buldun?
Evet.
Osman sen çok çok az şey bulmuşsun. Yapacağım arkadaşlar. Ben biraz çok attım. Evet. Isırma ısırma ısırma. Bak ısırıyordu. Şimdi belki basayım kendime. Bastım. Osman birbirimizi bulmamız lazım biliyorsun değil mi?
Evet.
Yoksa bu gece geçiremeyiz. 3 gün geçirmeye çalışacağız. Çünkü 3 gün bile çok zor. Böyle dev kafa var, o dev kafaya karşı da savunmamız lazım. Sen nasıl bir yerdesin, çıkar bakayım kendini.
Böyle.
Güneş batıyor.
Güneş batıyor.
Sen kendini geçirebilir misin günü?
Evet. Geçelim.
Tamam, ben kendime mekan oluşturacağım. Oluşturmaya çalışacağım.
Ha ben şuradan gitmiştim.
Bağırma tamam, bağırma Osman.
Amına
Osman ben kendi mekanımı oluşturuyorum. Senin için yapacak şey yok. Arkadaşlar Osman'ı bulamadım. Bu yüzden Osman kendi geçirmeye çalışıyor. Sabah direkt Osman'ı arayacağım. İlk işim Osman olacak. Ben merak etme.
Ha ben de buldum. Okey.
Tamam Osman, hemen kendi mekanını yap. Arkadaşlar işte böyle mekan yapıyoruz. Mekanlarda hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Elfler saldırıyor diyor. Elf memuru gel. Neyse arkadaşlar.
Isırmayın şerefsizler.
Isırmayın. Oo, kapat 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 kapat. Arkadaşlar kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. Ya buradan da geliyorlar, hayır.
Bilmiyorum anne.
Kapat kapat kapat. Arkadaşlar kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. Hayır. Hayır hayır hayır, ölmem lazım. İlk geceden ölemem. İlk geceden ölmek ayıp olur. Hayır. Arkadaşlar bu ne kadar zor lan. Hoş. Arkadaşlar giriyorlar içeri, hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır, girdiler içeri. 6 kişiler, çok fazlalar. Saldırma saldırma saldırma. Saldırma saldırma saldırma. Bir gece buradan sağ çıkamaz. Öldüm. Arkadaşlar maalesef ki öldüm. Burada 5, burada toplamda arkadaşlar 3 gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Zaten burada 10 gün falan hayatta kalınca oyun bitiyor diye biliyorum ben.
Ben de 100 gün hayatta kaldık mı?
Hızlı bir savunma dizimi başlattım. Burada kendimi savunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Osman'ı bir türlü bulamadım. Bunun part 1'i part 2'si olacak arkadaşlar. Part 1 part 2. Part 3'e kadar çekmek istiyorum. Bilmiyorum, sonra kararımız değişebilir. Ve kapattım. Sanıyorum. Osman gel. Bulman lazım beni. Sen beni ara gel. Yani. Osman'da ikimiz için çok güzel bir mekan oluşturuyorum.
Çünkü Osman'a gelecek arkadaşlar buraya. Kapan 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 kapan. Böyle büyük kişi için de bir yer hazırlamamız lazım. Yani savunma hattı dizmemiz lazım. Şuradaki arkamızdaki kapıyı kapatalım arkadaşlar. Çıkışı şuradan gerçekleştireceğiz. Bu arkadaşlar bunları kırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Dışarıdan kapatmayı düşünüyorum. Buraya çok büyük bir hat kuracağım. Osman sesini kıssana. Hani kısayım birazcık sesini. Sesi. Osman acil gelmen lazım. Çok güzel bir hat kurdum.
Benim canım bir can.
Tamam gel, bende kit var.
Bir şu anda.
Yani canı tamamen doldurmasa da kit var yani. Canı az da olsun dolduracak.
Öyle. Çok korkuyorum ben.
Mesela yeşilli bir ev. Ha ben oralardan geçtim Osman bakın. Evet ben oralardan geçtim. O büyük kit gördüm ben. Biliyorum Osman kaç oradan kaç. Bak oraya ben hat kurmaya çalıştım. Osman benim eski öldüğüm yere gitmiş. Orada ben can verdim.
Çok şanslıyım. Direkt sopa buldum.
Osman şanslısın da beni de bulman lazım biliyorsun değil mi?
Kit de var.
Çünkü ben güzel mekan oluşturdum. Buraya gelecekleri, girebileceklerini çok sanmıyorum.
Ben şehre gidiyorum.
Osman hızlı gel. Şu an biri geldi. Bir iki kişi geldi. Osman hızlı gel. Ya çok ürkünç. Ya güneş batıyor dedim, ben hemen içeri gireceğim. Yani yazıyor ya yukarıda.
Ben çok iyi. Yer gör. Enerji içeceğim.
Hızlı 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 kapatıyorum.
Aa benim eski ev. Burada. Evet,
Lan kapatıyorlar. Hayır, mekanıma girmeden kapatıyorlar. Mekanımı kapatıyorlar, hayır. Arkadaşlar ben buna izin vermem. Lan içeri ne yapmışlar arkadaşlar görüyorsunuz. Osman hızlı gel, bunları kovmamız lazım. Ölmüyor da bunlar. Şu an kırmaya çalışıyorum arkadaşlar, kıramıyorum. Oo, evim yıkılıyor. Kapat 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 kapat.
Osman'ı herhalde buluşamayacağız gibi gözüküyor. Hadi hadi hadi. İçeri girdim ha, tamam, içeri girdim.
Büyük kit.
Ulan büyük kit, ben kiti boş ver Osman, yanımıza gelmeye çalış. Zaten burada savunma hattı kuracağımız için çok dışarı çıkma ihtiyacı duymayacağız. Evin etrafını da kapatayım da görmem. Var bunları değil. Kapıyı da kapat. Akşam burası çok karanlık olacak. Kapat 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 kapat. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Part 2'de çekeriz. Part 2'de görüşürüz. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.